Dertap hoş geldiniz. Ben Tugay Kaban. Ne yazık ki yanımda Enes Malik Bayraktar yok. Onun bugün doğum günü. 12 Ekim Enes Malik Bayraktar'ın doğum günü ve doğum gününü kutlamak zorunda kaldığı için şu anda benimle değil. Bugün, evet ışık güzel oldu. Bugün Maximum Unique Hall'de Türkiye'deki ilk gösterimi olan Killers of the Flower Moon'un yani ilk gösterimine gidiyorum. Enes de keşke burada olsaydı ama şimdi birkaç görüntü gelecek karşınıza. Kuru Otlar Üstüne izlerken, izlemeden önce çekilmiştik. Enes'i bu şekilde yad ediyorum şu anda. Evet, Killers of the Flower Moon, Scorsese'nin yeni filmi ve önceden bir video yayınlamıştık biz. O videoyu izlerseniz, şurada bir yerde çıkacak birazdan. Onu izlerseniz filmin tarihi süreci, yani çekim süreci, filmin konusunun tarihi süreciyle alakalı birçok konudan Enes'le beraber orada bahsetmiştik. Ayrıntılı bir video. Filmi de heyecanla bekliyorduk. Enes ilk gösterime gelemediği için yengeye selamlarımı yolluyorum. Evet, bakalım nasıl bir film olacak. Görüntü çekebilecek miyim onu bilmiyorum. Arada böyle en azından birkaç tane fragmanda olmayan görüntü yakalamak istiyorum. Evet, yeni bir sinema vlogu ile karşınızdayız. Bakalım neler olacak. Bu arada alışkanlık karşınızdayız. Iz, iz çoğul eki kullanıyorum. Çünkü Enes hep yanımda aslında. Değil mi kardeşim? Enes kardeşim, sana bu arabayı almak isterdim doğum günün olduğu için ama ne yazık ki eski araba olduğu için almayayım dedim. Yani yeni olsun. Yenisini bulursam bakacağım. Kardeşim Enes, uzun bir yürüyüşten sonra sana alacağım arabayı buldum. Hatta arabaları. Dolunay Katilleri gerçekten değişik bir film. Yani bir kere iyi bir film, fakat iyi film olmasının dışında çakallıklarla dolu bir film. Zaten o bahsettiğim videonun başındaki bahsettiğim videoda bunu anlattık. Şimdi izleyince de büyük ihtimal bunlarla karşılaşacağım. Kendimi tutmaya çalışacağım. Onların oyunlarına gelmemeye çalışacağım. İşte biz Kızılderilileri aslında şey yaptık, seviyorduk filan gibi böyle şeylere girebilirler. Çünkü aşk hikayesi var malum bir tane. Bakalım ne olacak. Şey gitti, İKSV galaları. Hacı Muhittin, ya bu iPhone'da şöyle kötü bir şey var. Kayıt yaparken diğer tarafa dönmüyor. Ali Muhittin Hacı Bekir.
Yaklaşık 5 dakika önce başlayacak dedi. Fakat 15 dakika oldu, hala başlamadı.
De belki prodüksiyonda da
Hala başlamadı. Zil çalıyor, kapıyı açan yok. Bu kadar sanatseverin arasında boğuldum. Gerçekten daraldım. Sürekli kafalar görüyorum, oturmuyorlar. Film izlemeye gelmemiş bunlar. Böyle olmaz.
Küçük korkar falan
Sürekli vır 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 konuşuyorlar ya. Allah'ım ya. Enes kardeşim, seni özledim.
Bitirelim.
Film bitti. Saat şu anda 23.40 ve 3,5 saat, yarım saatte oturma filan onları şey yapsam tam 4 saat boyunca hiç kalkmadık. Çünkü ara vermediler. Film ekiminde böyle mi oluyormuş? Yani ben ilk kez bir film ekimi şeyine katıldım. Bütün filmlerde böyle mi oluyor? Yani neden ara vermediler anlamadım. Gerçekten tam 4 saattir oturuyorum. Film hakkında söyleyecek o kadar çok şey var ki ama genellikle Enes'te de böyle filmden çıktıktan sonra ilk önce bir şey söyleyemiyorsun. Çünkü kafanı toparlaman lazım. Bir de üstüne bu 4 saat sürekli izledik ya. Hiçbir ara vermedik. Bu biraz yorucuydu. Ama şunu söyleyebilirim. Film iyiydi. Kötü değil. Çok iyi bir film değil. İyi bir film. Fakat bu filmde kim ne gidiyor bilmiyorum. Yönetmen, işte yapımcı, işte Leonardo DiCaprio, Martin Scorsese ne yapıyorlar, ne istediler bilmiyorum ama şöyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu Osage bölgesinde yapılan bu cinayetler, planlanan şeyler özellikle bir Yahudi tarafından, Yahudi bir aile tarafından ve bunun yanında, şunu biraz kapatayım. Ve bunun yanında ayrıca o ailenin başındaki adamın bilmem kaç derece yüksek derecelerden mason olması meseleleri çok güzeldi. Çünkü zaten doğru bir şey anlatacaksan bu şekilde anlatacaksın. Kızılderili soykırımının arkasında olan etmenler iyice görülüp incelendiğinde, bakılıp incelendiğinde zaten bunlar görünür. Ama bu filmin yani şuradan şey yaparak anlatmaya çalışayım. Anladığımı, yakalamaya çalıştığımı. Burada çok küçük bir kısımda işte aslında beyazlar iyi insanlar, Kızılderilileri korudular şeyi veriliyor. Fakat aslında öyle değil. Yani bu tamamıyla bence büyük olayları örtmek için yapılmış bir şey. Bir film. Asıl olayları gizlemek için yapılmış bir film. Öyle düşünüyorum. Çünkü işte aslında İşte kötüler de var, iyiler de var filan gibi böyle bir gaye varmış gibi anlatılmak istenen o. Ama burada ana temelde saf bir kötülük var. Onu ıskalayarak anlatıyor olayı bence. Tam şu anda dediğim gibi yorgunluktan cümlelerimi toparlayamamış olabilirim, anlatamamış olabilirim demek istediğim ama bu arada filmin Oppenheimer'la oldukça benzerliği var. Sanki böyle ikisi de aynı yönetmenin elinden çıkmış veya aynı yönetmen olmasalar da bunlar böyle arkadaş yönetmenler birbirleriyle sürekli fikir alışverişinde bulunuyorlar gibi olmuş. Ve hatta bir konu bulmuşlar veya iki konu bulmuşlar. Sonra bu konuları birbirleriyle işte tartışmışlar. Demişler ki sen bunu çek, ben bunu çekeyim. Sen bunu çekerken şöyle yap, ben bunu çekerken böyle yapayım gibi. Çünkü Oppenheimer'la benzer yönleri vardı oldukça. Aynı kulvarda koşan bu filmin özellikle son kısmı iyiydi. Son kısmını Scorsese farklı bir şekilde tasarlamış. Evet, bunlardan uzun uzun bahsetmeye çalışacağım. Bakalım. Evet, yarın oldu ve filmi biraz daha oturtabildim kafamda. Yine çok not almadım. Çünkü aslında herkes izledikten sonra belki bir video daha hazırlayabiliriz bunun hakkında, bu filmin hakkında. Enes'le beraber daha ayrıntılı bir şekilde güzel olacaktır. Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Maximum Unique sineması çok kötüydü. Yani oturduğunuz yer berbattı. Böyle taburenin üzerine bez geçirilmiş gibiydi. Çok rahatsızdı. 4 saat o koltukta film izlemek gerçekten işkenceydi ve havasızdı. Yani böyle bir yer yapmışsın, böyle bir sinema yapmışsın, ne bileyim işte balkonları falan var. Bin kişiye belki bin kişiden fazla insan oraya toplamışsın ve havalandırma yok. Yetmiyor veya böyle saçma şey olur mu? Yani çok kötüydü. Ben küçükken Bağcılar Site sinemalarına gidiyordum. Orası Maximum Unique'e 1000 basar yani. Onun dışında film hakkında şunu söyleyebilirim. Filmin başında, daha henüz başında bir kızılderili kadın var. Kadın şöyle bir eğiliyor, bir çocuğu alırken falan şöyle bir şey oluyor. Şu göğsünün hizasında sütyen belli oluyor. Yani bilmiyorum, kadınlar o zaman tabii ki <laughs> sütyen takıyorlardır da kızılderili bir kadının sütyen taktığını pek düşünmüyorum açıkçası. Yani bu belki saçma bir ayrıntı gibi gelebilir size. Ama yani kıyafet bakımından bence orada bir hata yapılmıştı diye düşünüyorum. Ondan sonra kendini kaybeden Kızılderililerden oldukça bahsediliyor. Bu günümüzde de şu anda mesela hali hazırda terörist bir devlet olan İsrail Gazze'yi, Kudüs'ü bombalıyor. Ve işte Filistinliler hakkında da şöyle şeyler söyleniyor. Zamanında işte kendilerini kaybettiler ve topraklarını sattılar vesaire gibi. Şimdi bu konular tabii bu filmin ana teması değil ama Bu söylediğim şeyin doğruluğu yanlışlığı hakkında insanlar araştırma yapabilirler. Ama burada da buna benzer bir şey var. Tabii bu Amerikalı bir bakış açısıyla yapıldığı için Martin Scorsese'nin kafasıyla kendini kaybeden Kızılderililer yoğunluktaymış gibi gösteriliyor. Yani Kızılderililer zengin, parayı harcıyoruz, harvur parmağı savuruyoruz, çalışmıyoruz. Hatta çalışan Amerikalılar çalışmadıkları için Kızılderililere düşmanlar. Onların paralarını daha çok çalma, yani çalma derken zaten normalde de çalanlar var ama hani mesela bir ürünün ücreti 10 liraysa diyelim ki 100 lira alıyor. Öyle hani düşmanca ekstra şeylerle hareketler var. Kendini kaybeden Kızılderililer varmış ve bu yoğunluktaymış. Osage halkı böyleymiş. Yani Osage halkı hakkında genel böyle şeyler var. İyi anlatımlar gibi bir şeyler var ama genel konu bu. Kızılderililer kendilerini kaybettiler. O yüzden aslında kaybettiler. Evet, öldürme sahneleri hakkında şunu söyleyebilirim. Yavaş ve silik sahnelerin aralarında kalıyordu öldürme. Çünkü şöyle, dolunay katilleri diyor ya şimdi. Önemli olan oradaki cinayetler. Fakat filmde cinayetler büyük olaylar dışında, mesela bir patlama vardı filan. Onların dışında ölümler hep böyle silik ve yavaş diyaloglu sahnelerin arasında kaynayıp gidiyordu. Ölümlere insanlar tam olarak odaklanamıyor. Mesela filmin başlarında işte belli şeylerden bahsediyor, ölümlerden bahsediyor. İşte şu şu kadar şu yaşındaydı, şu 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 yaşındaydı. İşte en son bir tane kızdan bahsediyor, küçük bir kızdan, işte 14 yaşındaydı filan gibi. Böyle bir şey var. Yani hızlı geçiyor. Ölümler hakkında üzerinde pek durmuyor. Daha çok ana iki katil var. O katillerin meselesi üzerine hikayeler dönüyor. Ondan sonra ana iki katil de zaten biri Leonardo DiCaprio, diğeri de Robert De Niro. Filmde Molly diye bir karakter var. Zaten o bahsettiğimiz videoda da, yani ilk videomuzda da bunlardan bahsettik. Ernest ve Molly'nin aşkı var. Yan hikaye gibi ama aslında bütünü de kapsıyor, hikayenin tamamını da çerçeveleyebilir. Bu Molly'nin filmin sonunda Ernest'le olan bir durumu oluyor. Böyle bir masada, şöyle göstereyim, ben burada oturuyorum. İşte Molly burada oturuyor falan böyle. Böyle bir sahne oluyor ve oradaki Molly'nin durumu, şöyle not almışım. Kadınlar kendilerine bu durumdan büyük ders çıkarabilirler. Yani çok önemli dersler çıkarabilirler. Çünkü kadınların genel bir hali var. Yani hissi davranma şeyleri. Çünkü filmin içinde Molly'nin tavırlarından bunu yoğunlukla görüyoruz. Evet. Şimdilik yani bunları söyleyebilirim Dolunay Katilleri hakkında. Dediğim gibi ileride geniş bir video yapabiliriz duruma göre. Ama Maximum Unique çok kötüydü. Çok kötü. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizi, evet, Enes burada yok ama ah kardeşim.
Yine de biziz, buradayız. Dertap'ı takip etmeyi unutmayın efendim. Ve arkadaşlarınıza, çevrenize önerebilirsiniz. Sizin için filmleri önceden izlemeye çalışıyoruz veya işte derinlikli incelemeye çalışıyoruz. Beğenenler olabilir, beğenmeyenler olabilir. Çok normal. Beğenmek durumunda değil kimse. Beğenmeyenler izlemezler efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.